Merhaba arkadaşlar, merhaba canlar, sevgili oyun severler. Ben Alperen. P U B G'deyiz. Pek fazla sıcak başlayamıyorum çünkü çok sinirlerim bozmuştu zamanında. Ondan dolayı da sıkıntılıyım.
Hospital'ın burasına atlayacaktı abi.
Yok deme.
İstersen şey medium'da buraya koyarım.
Hayırdır, hayırdır, hayırdır. Yani pencereden düştük diye bizi mi avlayacaksın ha? Yalnız burada bir ses yaptık. Gelen olur mu? Şöyle sağa sola bir...
Abi burası ıssız.
Senin o taraf ıssız ama benim bu taraf kaynıyor.
Bence gelen olmaz.
Karşı tarafta çatır çutur sesler geliyor. Burada birisi bir şey yapıyor mu? Ses yaptım. Ölürsem,
Sen mi sıkıyorsun?
ölürsem kabrime gelme. İstemem. Bak birazdan ölebilirim. Söyleyeyim sana.
Abi o zaman geliyorum. Kabrime gelme derken.
Yani lobiye gelme. Ya espri yapıyorum, espri. Adam ben görüyorum şu anda. Adamın ayak izi var ama kendisi yok piyasada. Ayt be. Ah! Adam ben niye göremiyorum ya? Nerede bu adam? O değil yani, çok merak ettim. Yani bu adam nerede? Çatıdaymış. Çatıya nasıl çıktın arkadaş sen ya? Of.
I got supplies.
Devam et, devam et sen. Oranın arka tarafı, bak sol taraftaki evde üç kişi var, dikkat ona.
Aa şurada da mı abi? Evet, tamam. Abi çıkma bence izle.
He. Ben çıkmadım zaten, izliyorum seni. Bu binanın tam arkasına denk geliyor. Dikkat et. O taraf değil, sağ taraf. Sağ sağ sağ. O taraf çok sağ yaptın.
Şu
Hafif sağ. Heh, bak oradaki bina.
taraf mı abi?
He, orada var.
O Noel tamam.
Tabii git.
Hayır onu onu gördüm abi.
Or
Tamam ben onu inşallah öldürürüm.
Sakin. Sakin.
Öldürdüm.
Bana bir tanesi ateş etti orada. Kim bulamadım. Bak dikkat et. Aha, o, o, önce soldakini öldür. Bırak onu. Ye- yere yattı. Sol, aha hafif solunda. Orada orada orada. Aha. Bekle.
İyi gördüm abi.
Sakin. Sakin.
Keşke sen düşmeseydin abi. Ay ölmeseydin abi.
Orada bir tanesine daldım ben. Onu bul- göremedim. Adam bana ateş ediyor. Ayak izini görüyorum. Ama kendisi yok piyasada.
Abi bence cover'da bekleyelim. İyi cover alalım.
Bu tarafta. Yakınımda. Ali senin orada mı? Senin orada. Geliyorum.
Abi sen...
Karşı tarafta.
Abi düşmeyelim.
Ne, ne taraftasın? Göremiyorum ben seni. Binanın içinde misin?
Abi dur. Tamam gördüm. Abi düşme düşme.
Hops.
Vurdum bir... Abi şeye geç, ben seni kaldıracağım.
İçerideyim. İçerideyim. İçerideyim.
Tamam içeri geç. İyice içeri geç.
Tamam geçiyorum ben.
Gel buraya gel. Ölmezsin inşallah.
Tamam.
Heh. Bak bunu bas direkt. Abi direkt bas. Kitin var mı kitin?
Tamam tamam tamam. Tamam tamam.
Abi adamlar yakınımızda. Geliyor birisi.
Gelsin, gelsin.
Gelmedi.
Gelsin, yukarıya çık, yukarıya çık, yukarıya çık. Bekleme aşağıda.
Abi birimiz bence korusun şeyi, ben koruyorum abi, sen bak.
Aha şurada. Aldım, baydım. Geri gel, geri gel. Çok can yedi bende.
Bunu da düşürdüm.
Tamam çok güzel.
Öbürünü düş.
Gitme, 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 gitme. Bende can yoktu.
Abi canı çok az. Abi canı çok az.
Benim de az.
Abi dur dur. Ay, öldürebilirsin belki. Çıkma abi çıkma.
Aldım.
Helal be. Çok güzel oynadın.
Aldım. Aldım. Bir de üstüne bandaj basıyordum biliyor musun? Bandaj otomatikte mi ne anlamadım. Kendi kafasına göre bandaj basıyordu.
Abi Bir şey diyeceğim.
Banda
Sen hangisini öldürüyorsun?
ben buradakini öldürdüm.
Yani bay... Hayır yok, bayılttım dedim de bir tane.
Adamlar yalnız Ali, adamlar yalnız iyi loot yapmışlar.
Efendim.
Ben bunları çok seviyorum ya. Lootçuları. Adam loot'u yapmış, getirmiş, altı x'i vermiş bana.
Öbürü nerede? Öbürünü ben lootlayayım mı abi?
Lootla lootla, istediğin lootla. Sıkıntı yok. Senin ayak sesin mi? Burada biri daha var.
Evet.
Biri daha var.
Öl.
Aldım. Aldım. Biri daha var. Biri daha var. Var mı? Temkinli ol.
Yoktur abi.
Temkinli ol.
Yok. Bir şey değil ya.
Yakında biri var.
Alacağım ben.
Yakında biri var. Bu tarafta biri var. Bu tarafta biri var.
Tamam abi. Geri çekil. Yani düşürürse ben öldürebilir. Birlikte gidelim. Bot mu öldürebilir? Bot olmadığı kesin.
Bekle. Sol taraf, sağ tarafında biri var. Çok güzel.
Ben mi öldürdüm onu?
Evet. Kayanın arkasında biri daha var. Yalnız etrafta biri daha var.
Ne aldım?
Arabaya ateş etti benden önce. Dikkatli ol.
Şurada, şurada adam var.
Enemies ahead!
Düşmüştü.
Tamam, onu ben düşürdüm işte. Almam lazım onu çünkü arkadaşım arkadaşı var hala. Neredesin sen?
Bak şurada.
Biri bana ateş ediyor. Ali Cemal, Ali Cemal.
Nerede?
Ali, Ali burada, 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 burada.
Nerede?
Burada dibimde.
Ne, tamam geldim. Ölme ölme.
Ayt öldürdü.
Nerede? Abi ama daha deminki oyun çok güzeldi bence.
O oyunu devam ettirebilseydik. Ben tahmin ettim. Orada birilerinin pusup orada şey yaptığını ben onu fark ettim de işte biraz tez canlılık yaptım. O bayılttığımı biraz daha bekleseydim öldürmek için.
Abi
Lan abi ben bu oyunda işte bunu sevmiyorum.
ne oldu?
Silah çok sekiyor ya. Çok sekiyor. Harbi harbi çok sekiyor.
Yo o sekme, çünkü o silah kendi gerçekliği daha da çok sekiyor.
Senin orada birileri var.
Bottur. Abicim.
Bottur.
Bot da olmayabilir. <laughs> Yok, ben uzatmayı bir şeyleri seviyorum. Ondan öyle diyorum.
El bombası attı.
Ay, gerçekmiş. Nerede şu?
Ben...
Çık bana.
Ne oldu sana? Adamın kilini de çaldım.
Yehe.
Çok güzel. Senin orada mı? Var mı bir sıkıntı?
Yok abi, öldürdüm. Yok. İyi öldürdüm. Adam bana döndü.
Tamam, güzel.
Şaşa kaldım.
Tamam, çok güzel.
Bak bot değilmiş.
İyidir, iyi.
Ay.
Bak. M yirmi dört var. El bombası var mı sende?
Var abi.
Kaç tane var?
Bir tane.
Açık araziye bir atsana.
Abi gel, dört x var.
Bende var var.
Tamam, iki dakika.
Var var.
Tamam. Açık ar arazi atıyor.
Açık araziye bir at bakayım sen onu.
Şuraya attım.
Tamam, fark etmez. At bir arazi, açık araziye.
Benim. Abi şu an oyunun öyle bir kasıyor ki şu an Meysem iki yüz elli beş
Bende yetmiş iki de var, bir kasma var. Ben de hissettim.
tam seksen dörde düştü abi. Bir yerde adam var ama nerede?
İki dakika dur. Ayak sesi alma.
Durdum.
Açık alanda durma. Çöm bir yere. Ayak sesi almaya çalışıyorum. Aha, arkanda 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 arkanda.
Gördüm.
Baydım.
Botmuş. Botmuş abi.
Baydım. Ben bunu çıkartmaya çalıştım işte deminden belli. Sağlık kiti var.
Sen neden almadın abi?
Bakayım bende ne var? Benim çanta dolu ki. Bak.
Sen atayım mı?
Ne var biliyor musun elimde? iki yüz kırk, üç yüz tane beş elli altı var. iki yüz tane de yedi altmış iki var.
iki yüz tane yedi altmış ikiyi bence bırak. Medkit vereyim mi?
Yok bir dakika. Met-, Medkit sende kalsın.
Uuu, çok kasıyor, çok çok çok.
Aşağıdaki evlerde var.
Şuradaki mi?
Enemies ahead!
Yok bakayım. Yok o tarafta değil. Sizin arka, arkanızdaki evlere bakıyorum ben şu anda. O tarafa da siz bakın da.
Hmm. Abi şu an çok kasıyor. Adam var bir yerde ama nerede?
Ben boş araziye bir el bombası atıyorum şu anda.
Ben de atıyorum o zaman.
Atma atma bekle. Aynı anda değil.
<laughs> Aynı yerdeymişiz. Ama ben atmayacaktım.
Tamam.
Hemen kendi kendime attım.
Sıkıntı değil.
yüz M S'em, yüz sekiz M S'em, doksan altı M S'ye çık.
Arkada arkada dört numaranın orada.
Abi
Bize, bizim çıktığımız yerdeler.
dört numaraya bakıyorum. dört numaraya bakıyorum. Oo çok kasıyor.
Ali bence gitme hiç oraya. Hiç gitme.
Uy, iki kişi var. Bir kişiye bayılttım direkt.
Kaç kaç kaç.
Of. Abi kaç kaç kaç. Topuk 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 topuk. Topuk at.
Bekle.
<laughs> Abi M yirmi dört ile boşa sıkmaya çalışma. Ben bayılttım orada birini.
Bekle. Bekle. Kaldıracağım seni. Bekle. O yüzden sana diyorum açık aç.
Oo sağda ay sol.
Açıktan gitme işte. El bombası attım mı açıktan gitme.
Tamam abi, daha şimdi gitmem. dört numarayı kurtaracaktım. Onun için gittim.
Boş ver, boş ver, boş ver. Sol taraftalar.
Neyse gider miyim?
Sol tarafta.
Sağ tarafta da var. Öldünüz öldünüz. Tamam.
Grup bunlar. Grup bunlar. Beni kaldırma, beni kaldırma, boş ver. Arkanda. Ayt be. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yine P U B G'deyiz. Ama yine aynı sıkıntılar, aynı şeyler, aynı kasmalar, yani artık alıştık ama güzel maçlardı, güzel şeylerdi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki maçlarda görüşmek üzere.